Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgün. Bugün açıyı biraz değiştirdim ve yere oturdum. Daha rahat hissetmek istediğim bir gündeyim. Umarım video da aynı şekilde daha rahat geçer size. Bu videomda size Aralık ayında neler okudum onlardan bahsedeceğim. Tam olarak on yedi kitap okudum. Benim de beklentimin üstünde geçtim. Fakat altısı biraz daha böyle çıtır çerez diye nitelendirebileceğim kitaplardan oluşuyor. Onu videonun sonuna bırakıyorum. İlginizi çekmiyorsa tabii ki izlemek zorunda değilsiniz. Ben de konularına böyle uzun uzadıya girecek değilim ama o kitapların. Şimdi hazırsanız videoya başlayalım. Baştan sona doğru gidiyorum. Sütçü sanıyorum Booker Book Club'ın Kasım ayı kitabıydı. Ben de beş Aralık'ta bitirmişim. Ee, okuduğum çok güzel ama çok zor kitaplardan biri oldu Sütçü. Üzerine konuşacağım aslında çok şey var. Birçoğunu da kulüpte konuştuğumuz için e, daha e, aşinayım bunları konuşmaya. Şöyle başlayayım ben isterseniz anlatmaya. Sütçü, e, Kuzey İrlanda'nın aslında siyasi bir takım sorunlarını, iç dinamiklerini anlatan bir kitap. Bu kitapta hem kendi içlerinde bölünmüş bir halk var, hem dışarıyı çok büyük tehdit olarak e, algılayan ve dıştan gelen tehlikelere göre de kendi içerisinde yine ayrışmış bir halk var. Ve tüm bunları e, yolda kitap okumakla, yani yolda yürürken başını kaldırmadan kitap okuyan bir karakterle anlatmış. Bu karakterimiz gibi tüm karakterlerimizin de bir isme sahip değil. Ortanca kız kardeş, işte sütçü, gerçek sütçü gibi isimlerle adlandırılıyor tüm karakterlerimiz. Benim dikkatimi çeken, daha doğrusu hoşuma giden şeylerden biri tüm bu o toplumsal ayrışmayı hali hazırda kendi ülkemden ötürü içselleştirirken, bunun empatisini kurarken karakterlere isim verilmemesi de bence yazarın da değinmek istediği. Yani bunun aslında her ülkede her zaman da olabileceği üzerinden e, algıladım ben. Bunun yazarın da böyle yapmak istediğini düşünüyorum. Bir başka dikkat çekici nokta da e, kişi olmaya, birey olmaya toplumun ne kadar müsait, müsaade etmediğiyle ilgili bir nokta. E, karakterimiz sütçü olmayan ama toplumca sütçü denilen bir örgüt içerisindeki biriyle e, diyaloğu var. Daha doğrusu toplum diyaloğu olduğunu söylüyor. Fakat aslında bu genç kızımız hiçbir şey yapmıyor bununla ilgili. Fakat hiçbir şey yapmamasına rağmen mahalle, toplum öyle bir söylenti çıkarıyor ki tüm bu söylentiler onun gerçeği gibi olup ona göre şekil almak zorunda kalıyor. Bence gerçekten katman katman açılan, üzerine çok ciddi e, sorgulamaları yapabileceğiniz, kendi içinizde de bir toplantı esnasında da yapabileceğiniz çok güzel bir kitaptı. Fakat okuması biraz zordu bence. Yani Tek kişi ağzından, tek kişinin zihninden geçenler üzerinden anlatıldığı için kimi zaman e, tekrar tekrar kitaba odaklanmak zorunda kaldım ben. Fakat e, finalde size sunduğu hem edebi haz hem sorgulattığı birçok şeyle e, bu çabayı hak ettiğini düşünüyorum. Ben oldukça sevdim Sütçü'yü. Bir diğer okuduğum kitap Yaz Köpekleri. Ben bu kitabı açıkçası daha hafif bir hikaye olarak düşünmüştüm. E, fakat pek öyle hafif bir hikaye olduğunu düşünmüyorum. Bu iki kızın e, Kanarya Adaları'nın e, te, ne bölgesi, nasıl okunması gerektiğini inanın bilmiyorum. Tenerife bölgesinde yaşayan iki çocuğun, iki yoksul çocuğun büyüme hikayesini anlatıyor. Bu büyüme hikayesini anlatırken kendi karakterlerini bulmaya çabalarken bu karakterlerimiz kendi bastırılmış duygularıyla yüzleşme aşamasına bile daha gelemeden o kendi içinde yaşadıkları buhranlı ruh halini o kadar iyi geçiriyor ki, yani o yüzden de zorlayıcı bir okumaydı açıkçası benim için. Fakat içerisinde bence e, tetikleyici unsurlar var, özellikle cinsel istismara karşı. Bu noktada bir uyarı notu düşmüş olmak isterim. Bu konularda okumayı seviyorsanız ya da rahatsız edici unsurlar, bunlardan kaçınmıyorsanız diyeyim en azından okumanız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle e, yoksul olmak, hayal kurmak, cinsel kimliği bulmak, bir arkadaşlık hikayesini büyütmek. O arkadaşlık hikayesini büyütürken, yani bir toplumun içerisinde var olmaya çalışırken kendi benliğinizin ne kadarından ödün vermek ve işte bu büyüme sancılarının olduğu kendi döneminizde de acaba ne kadar ödün verdiğinize yönelik yaşadığınız vicdan hesaplaşmasına dair bence gayet güzel bir hikayeydi. Bir diğer okuduğum kitap iki bin yirmi dört yılında Beklentimin Altında Kalanlar videomda uzun uzadıya sövdüğüm bir kitap. Ee, terapiyi yanlış ifade ettiğini düşündüğüm için e, ve birkaç noktada tetikleyici unsurlar bulunduğunu düşündüğümden e, ben bu kitabı pek sevmedim. Yazarımız e, kendi terapistiyle olan konuşmalarından yola çıkarak kaleme alıyor bu kitabı. Eğer terapi birebir ifade edilmeyecekse de, yani böyle bir derdi de olmayabilir elbette ki, en azından başka bir renk isterdim, bir mizah isterdim ben bu kitapta. Bunları bulamadığım zaman, yani tek düze bir metinin herhangi bir esprisi olmayan bir metnin de e, en azından gerçeğe yansıtmasını beklerdim sanırım. Maalesef ben de işlemedim. Bir diğer kitap Mutsuzluk Zamanlarında Mutluluk. Bu benim ikinci kere okuduğum bir kitap. Normalde ikinci okumalara biraz mesafeli dururum. Fakat bu kitapla birlikte şunu fark ettim. Zamanında okuduğumda da çok etkilenmiştim. Şimdi zaten kulüp kapsamında okuduk. Hem üzerine tartışmış olmaktan ötürü çok mutluyum. Çünkü başka başka kapılar açılıyor, takdir edersiniz gibi tartışma ortamında. Farklı bakış açılarına şahitlik ediyorsunuz.
Gerard isimli bir karakterimiz var. <clears throat> Pardon, ikinci okumayla ilgili şunu söylemek istiyorum. İlk okumamda altını çizdiğim cümleler bana kendi farkındalığımın bebek adımlarını gösterdi. Yani ha demek ki ben o zamanlarda bunları fark etmeye başlamıştım ve e, gün sonunda buraya gelmişim dedirtti. Bu anlamda sanırım gurur duydum kendimle. Yani onu yarı yolda bırakmamış olmakla ilgili mutluluk hissettiğimi söyleyebilirim. Kitaba gelirsek Gerard isimli bir karakterimiz var. Aslında felsefe mezunu bu karakterimiz. Fakat bir çamaşırhanede müdür olarak çalışıyor. Biraz flanörlük yapıyor Gerard. Ee, çalışma e, saatleri içerisinde de e, sokaklarını geziyor şehrin. Bu esnada zihninden bir sürü düşünce geçiyor. Biraz bilinç akışına da kaçan bir tekniği var. Bu düşünceler e, hem kendi ilişkisini hem de kendi ilişkisinin geçirmek üzere olduğu bir değişimi konu alıyor aslında. Fakat e, özellikle psikolojik bir bakış açısıyla okuduğunuz zaman alt metninde yatan anne babalarımızın üzerimizde bıraktığı, zihnimizde aslında idealize ettiğimiz ya da idealize etmediğimiz zaman e, kendi anne baba modelimizi oluşturduğumuz şeyin bizi ne gibi şeylerden geri tuttuğunu, ne gibi tuzaklar kurduğunu anlatan çok güzel bir hikaye. Aynı zamanda biraz beyaz yaka problemlerine de değinen, varoluş, biraz değil bayağı öyle aslında, varoluş sancılarına değinen, hiçbir şey anlatmayıp çok şey anlatan bir kitap. Ben zaten böyle duran hikayeleri sevdiğimden bahsetmiştim. Bu kitabı iki bin yirmi dört favorilerime koyacağım galiba. Yani iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi yedide ne zaman okursam koyacağım hatta. Herhangi bir zamanda bu kitabı okuduysam o listeden çıkarmak gibi bir haksızlığı yapamam. Ve muhtemelen bu kitap benim hayatımın listesine girecek kitaplardan biri. En azından şimdiki hissim bu şekilde. Son olarak eğer bir kitap kulübü kapsamında okumayı düşünüyorsanız ya da kitap kulübünde okunacak bir kitap arıyorsanız Mutsuzluk Zamanlarında Mutluluk kesinlikle önerim olacak. Çünkü katman katman açılıyor hikaye. Başlangıçta belki yani ne okuyoruz dedirtecekken biraz böyle derinlere inmeye başladıkça size çok şey söyleyen bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yine iki bin yirmi dört yılında beklentimin altında kalanlar videomda bahsettiğim kitaplardan biri. Tek Yatakta İki Kişi. Daha fazlasını merak ediyorsunuz, o videoya da gidebilirsiniz ama kısaca şöyle söyleyeyim. Aynı yatakta uyumanın getirdiği zorluklardan bahseden bir kitap. Neden beklentimin altında kaldığı ise kişisel tecrübelerden ziyade başka başka alanlarda analizinin yapılacağını düşünmüş. Bunu hayal etmiştim. Biraz onu da vaat etmişti aslında metin arka kapak yazısı. Fakat sadece işte bir blogda yayınlanan E, tecrübelerini paylaşan insanların deneyimlerini okumuş olduk ve bu benim için maalesef yeterli değildi. İpekten Örer Zırhını. Bunu e, bir indirim kampanyasında almıştım. Yazardan okuduğum ilk kitap bir öykü kitabı. Öykü kitaplarını anlatmakta güçlük çekiyorum ama severek okuduğumu çok net söyleyebilirim. Hayattan karakterlerin hikayesi. Biraz böyle vazgeçmemiş ama hırslı da olmayan karakterlerin hikayesi. Hayatımın Işığı öyküsünü ben çok sevmişim. Kısa kısa öykülerden oluşuyor ama oldukça e, edebi zevk veriyor. Ben önerebilirim bu kitabı. Lütfen bakın. İşin Aslı Judith. Aslında kurgusal anlamda çok bilindik bir hikayeyi anlatıyor. Bir evliliğin bozulması, işte üçüncü bir karakterin olması üzerinden bir kurguya sahip. Fakat öyle bir dili var ki, öyle analizleri var ki kurgunun hiçbir anlamı kalmıyor. Yani hani kurgu çok gerilere düşüyor bu kitabı sevmemdeki sebepler arasında. Üç karakter ağzından anlatılıyor dediğim gibi üç bölümde anlatılıyor. Farklı zaman dilimlerini kapsıyor. Fakat aynı olayın bu üç karakter özelinde ne gibi etkilere yol açtığı, hayatlarında nasıl bir değişim geçirdikleri ve o kişilerin öncelikleri üzerinden yapılan analizler bence çok çok doyurucuydu. Yani Sándor Márai ile ilgili hislerimi zaten daha önceki videolarımda da bahsetmiştim diye hatırlıyorum. Macar edebiyatına yönelmemi sağlayan yazar oldu. Yönelmemi sağlayan derken henüz çok bir okuma yapmış olduğumdan değil ama daha önceki Macar edebiyatına ait yazarlarda böyle bir hissiyatım olmamıştı ama evet yani burada benim ilgimi ciddi anlamda çeken bir şeyler var dedirtti bana. Neleri sorguluyor? Bir kere aşkı sorguluyor. Bir ilişkiyi kurtarmak adına kişinin feda edilebileceklerini, kişinin kişiliğini korumak adına verdiği dışsal savaşları, bir evliliğin sınıfsal farklılıklar üzerinden yorumlanışını ya da suç unsuru içeren bir takım şeylerin geçmişimiz göz önünde bulundurulduğu zaman ne kadarının masum, ne kadarının suç sayılacağı gibi gibi ve çok daha fazlası çok güzel bir işlenişi var. Ben çok sevdim. Muhakkak öneriyorum bunu da. Bir diğer okuduğum kitap Balina'nın Ölümü. Balina'nın Ölümü'nü ilk kapattığım zaman aslında böyle hani çok sevdiğim bir hikaye olmamıştı. Fakat şu an fark ediyorum ki üzerinden herhalde bir on beş yirmi gün geçti ve kitap kendi içimde yaşamaya devam etmiş. Benim üzerimdeki etkisini yaşatmaya ve artırmaya devam etmiş. Ee, bazı kitaplarda bunu yaşıyorum ve bundan çok hoşlanıyorum aslına bakarsanız. E, metin hala bitmemiş oluyor bu benim gözümde ya da metin etkisini kaybetmemiş anlamına geliyor. Ee, dediğim gibi bundan hoşlanıyorum. Burada ne anlatıyor? Galler Adası'ndaki küçük bir adaya gidiyoruz. Bu adada aslında çok kısıtlı bir topluluk var ve kültürel anlamda da kapalı bir topluluk. Bir balina, ölü bir balina kıyıya vuruyor ve kıyıya vurduktan sonra aslında Bir takım araştırmacılar hem bölge halkının kültürel yapısını araştırmak, bununla ilgili bir yayın yapmak adına buraya geliyorlar. Anot isimli küçük bir kız karakterimiz var. Bu karakter kendini geliştirmiş, işte İngilizce diline hakim olması sebebiyle araştırmacılarla diyalog kuruyor ve onlarla yaşadığı bir takım şeyler oluyor. Hem o kızımızın gelecek hayallerini, hem geçmişteki travmalarını, yaşadığı bu süreçte yaşadığı kişisel e, bunalımları okurken bir yandan da aslında o araştırmacıların e, kültüre bakış açılarındaki e, aşağılayıcı tavrı, belki biraz sömürgeci yanında görmüş oluyoruz. Bence bu da e, ilk bakışta hissedilmese de dolu dolu bir kitap. Bunu da öneriyorum. Akşamın Sesleri, Natalia Ginzburg'dan okuduğum ikinci kitap. Bu kitabı da sevip sevmediğimi anlamamışım. Daha doğrusu şöyle anlatayım. Kitaba ilk başladığım esnada görüyorsunuz kısa bir kitap. Burada da hayali bir İtalya kasabası var ve İkinci Dünya Savaşı sonrası yaşanan işte her bir karakterin, bu savaştan nemalanmış her karakterin ufak ufak hikayelerine değiniyor. Bu hikayelere değinirken çok fazla karakter ve çok fazla anı anlatılıyor. Şimdi bu kısalıkta bir kitap için bu kadar fazla karaktere değindiği zaman bende şöyle bir endişe oluştu. Ha, kitabın bir odak noktası yok mu? Baz alacağım, tutunacağım yer neresi gibi bir endişem oldu. Fakat aslında ana karakter olduğunu anladığımız bir karakter var. Kitabın başlarında ismi geçiyor. Elsa karakteri. Birçok küçük hikaye anlatıldıktan sonra bunu Elsa'nın hayatıyla bir şekilde bağdaşıyor ve son sayfalarda olan bu durum e, bize bir kişi hikayesi anlattığını çok net ortaya koyuyor. Ve anlatmak istediği şeyi bu üslupla, bu teknikle anlatıyor olması da kitabı sevmeme neden oldu. Yani başındaki endişem sonlara doğru tamamen kayboldu ve e, takdir ettim açıkçası. Hani böyle bir yerden yola çıkıp böyle bir sona varmasını, anlatmak istediği konuya da hizmet eder buldum. O yüzden Akşamın Seslerini de gayet sevdim diyebilirim. Ya burada linç yiyeceğim diye çok korkuyorum. İklimler. İklimler bir aşk hikayesi. Aşkı sevenler için aşk hikayesi olduğu söylenmiş. Ben maalesef sevmedim. Ee, yaşanan aşk bana pek geçmedi. Karakter uyumsuzluklarının ve aslında mevzu olanın uyum değil de aşk duygusu olduğunu anlatmaya çalışan bir hikaye. Edebi olarak kuvvetli bir metin. Fakat fikir olarak bana o kadar uymuyordu ki belki de tetiklendim, bilmiyorum. Ben İklimler kitabını maalesef sevmedim. Bu konuda da çok uzatmak istemiyorum çünkü çok seveni olduğunu biliyorum. Ee, çok sevenler bana neden sevdiklerini anlatırlarsa sevinirim.
Pachinko Bilileri. Ee, yazarın ismini okumayayım. Dusapin diyelim. E, Sokcho'da Kış'ın e, yazarının ikinci kitabı ya da en azından benim okuduğum ikinci kitabı. Sanıyorum ben Sokcho'da Kış'ı biraz daha fazla sevmiştim ama. Bu kitapta mesafeli bir dil var. Soğuk bir dil var. Bundan ben rahatsız değilim. Böyle metinleri seviyorum ama sanki böyle hikayede ne, yine hani nereyi daha çok vurgulamak istediğine dair bir anlam karmaşam oldu kendi içimde. Kore'den iç savaş sebebiyle e, Japonya'ya göçmüş büyükanne ve büyük babasını ziyarete giden Claire'in hikayesi. Karakterimiz Tokyo'ya geliyor. Tokyo'daki asıl amacı aslında büyükanne ve büyük babasını ölmeden önce son kez Kore'ye tekrar götürmek. Fakat orada geçirdiği süreç boyunca Fransızca dersleri vermek için işte bir aileyle anlaşıyor ve Fransızca dersi verdiği küçük kızla aralarında bir bağ oluşuyor. Bana metinden en çok kalan duygu şuydu. Bir aile anlatısı aslına bakarsanız, köklerine gitmek isteyen bir ailenin anlatısı. Fakat aile nedir'i sorgulattı bana kızla kurduğu bağ üzerinden. Biraz daha göçmenlikle ilgili sorunların ön planda olmasını bekler miydim? Sanırım beklerdim. Ama dediğim gibi mesafeli bir dili var. E, ve muhtemelen otobiyografik ögeler de içeriyor bu kitap. Çünkü yazarımızın hayat hikayesinde de benzerlik gösteriyor. Nitekim Sokcho'da Kış'ta da benzer temalar vardı. Sevdim kitabı. Yazarı okumaya da devam ederim. Ama ben de o kadar etkileyici bir e, yerde durmuyor açıkçası. Şimdi gelelim çıtır çerez kitaplarımıza. En Uzun Noel. <laughs> Bu kitabı sevgili Başak önermişti bana. Başak arada böyle kitaplar okuyor ve güzel olanlarını benimle de paylaşıyor sağ olsun. E işte yılbaşı zamanında okumak istemiştim ki öyle de yaptım. Keyifli zamanlarda geçirdim. Buradaki karakterimiz Noel'i her zaman yaptıkları gibi aile dostlarıyla birlikte bir kulübede geçiriyorlar. Bu dostlukları çok evvelden ezelden gelmiş. E, fakat e, işte aldıkları bir takım kötü haberler sebebiyle e, karakterimiz hayattan onu mutlu edecek şeyi göstermesini diliyor ve ondan sonra işte bu şans e, eline geçiyor ve o şansı birkaç kez nasıl değerlendirdiğiyle ilgili bir hikaye okuyoruz. Güzel, keyifli bir kitap. Hafif bir fantastik unsuru da var. Ee, yani böyle bir arayıştaysanız bence keyifliydi de bakabilirsiniz. Icebreaker maalesef benim sevmediğim bir kitap oldu. Beklentim düşük olmasına rağmen sevmedim. Hikayeye hizmet etmeyen çok fazla cinsel sahne olduğunu düşünüyorum. Cinsel sahneleri okumaktan hiç rahatsızlık duyan biri değilim. Yeter ki satış maksatlı yapılmasın ama sanıyorum ki bu kitapların biraz alameti farikası da bu. Fakat yaşı bunları okumaya uygun olmayan kitleleri de çekecek bir kapak tasarımına sahip olduğunu görüyorum. Üzgünüm. Ali Hazelwood'dan okuduğum üç tane kitap. Bu bir üçleme. Üç arkadaşın Aşk hikayelerini anlatıyor. Bu aslında karakterimiz, daha doğrusu yazarımız şey olduğu için, akademik kariyer sahibi biri olduğu için biraz akademik çevreden köken alarak yaptığı espriler var ve bunları ben gayet eğlenceli buldum. İlk kitabı Aynı Çatı Altında, ikinci kitap Aşk Çıkmazı, üçüncü kitap da Sıfırın Altında. Bu kitapta e, malumun ilanını okuyoruz aslında. Hani iki, e, bir erkek bir kadın karakterler arasında bir e, enerji, bir kıvılcım doğuyor. E, bu kıvılcımı e, farklı yerlere yormaya çok meyilli kadın karakterlerimiz var. Ve sonunda aslında bana aşıkmış gibi böyle bir mutluluk yaşadığımız hikayeler keyifliydi. Son bahsedeceğim kitap da Jo Nesbø'dan Yarasa. Bu kitapla ilgili şöyle bir anım oldu. Bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bunu bana Duygu Hanım önerdi. Ee, ona önerisi için teşekkür ederim. Harry Hole macerasının ilk kitabı olduğu için bu kitapla başladım. Gülcan'la da birlikte okuduk. Çok iyi bir polisiye örneği olduğunu düşünmüyorum açıkçası. İş yerindeydim. Kindle'ımı götürmüştüm. İçerisinde yükleme yaparken bir hastam ziyaret etti. O bu hastamdan aslında çok bahsediyorum. Belki beni de izliyordur, Serpil Hanım. Serpil Hanım içeri girdi. Kitaplarla çok ilgili biri. Ee, yanlış hatırlamıyorsam da emekli İngilizce öğretmeniydi ve biz böyle e, üzerine sohbet ediyoruz genelde. Hani birbirimize önerilerde bulunuyoruz. Ortak okuduğumuz kitap varsa ve vaktimiz varsa ufak ufak sohbet ediyoruz. Neyse, bu sohbeti ettikten sonra polisiye dışında şeyler konuştuk bu arada. Tam kapıdan çıkarken, aa bu arada dedi, Jo Nesbø'nun dedi kitaplarını, polisiyelerini de öneririm dedi. Ve sonra böyle tam bu kitabı indirirken böyle bir şey söylemiş olması bana çok, <laughs> bilmiyorum, çok güzel geldi. Bu kitapta biraz böyle mitolojik hikayelerden size ufak ufak işaretler veren bir metin. Ee, Yeni Zelanda'da geçiyor. Aborjinleri biraz konu ediniyor. Onlarla ilgili işte geleneksel e, bir takım hikayelere yer veriyor. Harry Hole de aslında is yok Norveç'ten gelen bir dedektif. Çünkü Norveçli biri öldürülüyor. Ve oradaki bir dedektif ekibinin arasında kendine yer buluyor. Bu şekilde araştırmalar başlıyor. Tabii e, bir e, karakter romanı olduğu için, yani Harry Hole üzerinden açılacak bir seri olduğu için karaktere dair bir şeyler de söylüyor. Bağlanan var, bağlanmayan var. Bilmiyorum, hani seriye muhakkak devam ederim diyemeyeceğim. Fakat bununla ilgili şöyle bir şey de söyleniyordu. Onu da atlamayayım ben. Belki sizler okumak istersiniz. İlk kitabına bakarak seriyle ilgili e, yargıda bulunmayın demişlerdi bana. Muhtemelen bir kitabına daha şans veririm ama polisiye zaten çok böyle eksikliğini hissettiğim bir tür değil. Çok arayışta olduğum bir tür değil. Daha çok görsel olarak faydalanıyorum. Gerçek suç hikayelerini izlemekten çok hoşlanıyorum. Ya da polisiye dizilerden hoşlanıyorum. Bilmiyorum ama eğer e, kitap olarak canım bir gün çekerse de Harry Hole'den devam edebilirim. Yani ne böyle bayıldığım ne de hani çok kötü bulduğum bir kitap değildi. Okuyanlarınız varsa serinin en sevdiğiniz kitabını söyleyebilirsiniz bana. Çok sevinirim.
Okuduklarım, anlatacaklarım bu kadar. Ben buraya oturduğumdan beri ışık kademe kademe azalıyor. Umarım çok yansımadı bu ekrana. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Bu kitaplara bakarak, aa şunu bence oku bak bunu seversin diyeceğiniz bir kitap olursa yorumları bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, beni sevdiyseniz de lütfen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.